Yumurtayı neyi? Ha, yumurtayı şekeri çırptık.
Göster.
Sonra karıştırıyoruz. Sonra süt döktük de. Hadi. Sonra sütle un döktük. Bir de yağ. Tamam. Sonra yine karıştırıyoruz. Sonra bir de şey koyuyoruz. Vanilya. Vanilya koyduk. Şimdi de kabartma tozu koyacağım.
3.
Yavaş yavaş koyuyoruz. Şimdi yine çırpıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Şimdi çırpıyoruz böyle.
3.
Şimdi fındık da ekleyeceğim. Bir de üzüm de. Bir de çikolatalı şeker ekleyeceğim.
Böyle.
Şimdi fındığı koyuyoruz. Ve çırpıyoruz. Böyle böyle.
3.
Şimdi çikolatamızı koyuyoruz. Ve yine karıştırıyoruz ve çırpıyoruz. Böyle böyle çırpıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Değil mi? Şimdi de üzüm koyuyoruz. Koyuyoruz, koyuyoruz.
3.
Ama bunu az karıştırıyoruz.
3.
Annem şimdi bunu pişirme kabuğuna koyacak. Sonra da hepsini koyacağım. Ha? Bir daha.